Ben Fadıl'da çay ocağı işletiyorum.
Fazla. Evet.
Mahmut'u seviyoruz, yetiştirmeye çalışıyoruz, korumaya çalışıyoruz. Kardeşimiz, sahip çıkıyoruz. Bahtiyar Ustam zaten elinden geleni yapıyor. Yani elimizden geleni her türlü yardım yapıyoruz, yapmaya çalışıyoruz. İnşallah daha iyi olur her şey.
Mahmut mahallemizdeydi zaten. Beş kardeşler. Biz Mahmut'u yanımıza aldık. Kendisi gelmişti. Hem sahip çıkmak hem de Mahmut'un ailesine işte sahip çıkıyoruz. Mahalle olarak kendine.
Ya.
Babası Japonya'ya gitti.
Evet.
Mahmut işte burada Türkçeyi öğrendi.
Evet.
İnsanları tanıyor.
Evet.
Ne bileyim her, her yere yani inşallah yani bu kısa sürede çok zeki.
Evet. Hı. Hı, evet.
İnşallah yani
Biz Türklüğümüzü, insanlığımızı gösteriyoruz. Yeterli olan da bu.
evet, biz Mahmut'a yani misafir gözüyle davranıyoruz burada. Zaten de pasajımızın maskotu.
on iki yaşında. Aferin.
Evet.
İyiliği bütün ve sevecen bir insan.
Evet.
Evet yani hiç kimseye Mahmut hiç abisiyle gelip gider işe.
Selamsız girip çıkmaz.
Abisi de berber.
Yani
Ev,
Ne bileyim.
bildiğimiz kadarıyla eve yani annesine, ev
ev, ev, ev yardımı yapar mı? Evet.
Annesine yardım ediyor, evet.
şartları için.
Evet.
Maşallah hiç yani kardeşlerine.
Milli eğitimi,
Sanki ailevi şartları ne girse bilemiyoruz.
halk eğitimi
Eğer kalmak devam ederse zaten okula başlayacak.
Evet.
ona, ona da bir müracaat etsin o zaman.
İnşallah inşallah biz de araştırıyoruz zaten bu konuda araştırmalar yapıyoruz.
Tamam. Hadi hayırlı olsun tekrardan.
Aleyküm.
Aleykümselam. Nerelisin?
Suriye.
Evet. Ne zaman geldin Erzin'e?
Altı ay.
Altında.
Mahmutlu.
Mahmut'la.
Evet.
Baba anne ne iş yapar?
Ma anne burada ama baba gitti Japonya çalışıyor. Dört, beş, hmm, beş, Halep.
Türkçeyi nerede öğrendin?
Mahmutlu.
Türkçeyi burada mı öğrendin?
Aha.
Erzin'de öğrendin. Kaç günde öğrendin? Kaç ayda bir?
Bir ay.
Kim öğretti?
Ben.
Aferin.